Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oy, bir anda sesim değişti. Şaka yapıyorum ya, sesim değişmiyor. Zaten inanmışsınız. Hiç komik değilim. Neyse. Boyumuzu şöyle yapalım tekrar. Arkadaşlar bugün kolay büyüme obiye geldim. Obiyi bitirmek istiyorum. Ay, acaba hangi karakteri seçsem? Ben genelde o emo tarzı sevdiğim için de bunun pantolonu yok. Emo tarzı sevdiğim için böyle emo şeyler seviyorum. <clears throat> Aa, bu da en sevdiğim paylançolardan biri. Çok tatlı. Tamam. Kolay büyüme obby'den şöyle amacımızı göstereyim. Böyle küçük yerlerden küçülerek geçeceğiz. Bakın şurada küçültme büyütme şeysi var. Şeysi diyorum ben, neyse. Ay. Böyle gidiyorsunuz. O bir falan işte. Ay. Ay. Küçük olunca birazcık ay. Acaba burada büyüsem ne olur ya? <laughs> Neyse ben orta boyda kalayım en iyisi. Yoksa öleceğim. Pencereden atlamayı düşündüm de bir ara şimdi. Yolun olmadığını. Küçül. Yine küçülüyor. Ay, bunları alamıyormuşuz. Ben alabiliyoruz sandım. Neyse şimdi buradan büyüyerek geçelim. O. Canım gitti ama neyse. Bundan büyüyerek geçerim. Kusura bakmayın, canım birazcık sıkıldığı için ne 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 diyorum. Ay. Binaların üzerinden atlamak için büyü. Ha, büyüdüm kardeşim. Çok büyüküz değil mi? Büyük. Ay. Oo, vay canına. Ay. Küçül küçül. Kırmızı kapıdan geç. Yeşilden geç. Diğer yeşilden de geç. Diğer yeşilden de geç. Bunların hepsinden geçiliyormuş ya. Ay. Ya beni de bekleyin. Ay ya, ay canım gidiyormuş, farkında değilim. Buradan büyüyerek geçeceğim tabii ki. Bir dakika, oradaki checkpoint'i aldım değil mi? Ha, tamam.
Hop geçelim şuradan da. Videoyu çok fazla uzatmamaya çalışacağım çünkü depolama var. Evet. Buradan küçülerek geçmemiz gerek. Hop hop hop. Ay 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 ay. Hepsini çarparak geçtim. Burada büyüyeceğiz. Büyü. Büyü bakalım kardeşim. Gerçi çok fazla büyümesek daha iyiydi ama neyse. Şimdi buradan iyice büyüyerek geçeceğiz. Bunu ben kuzenimle de oynamıştım yine. Kuzenimin adı Egemen bu arada. Yani bir sürü kuzenimle oynamıştım. Zeynep, Ali, Egemen, bir de ben. Ay bu parkur ne zaman bitecek ya? Hatırlarsan bu parkurun sonu çok eğlenceliydi. Çok beğenmiştik. Oy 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 ay kafam. Dikkat edin bazıcık. He, ben bunun hilesini biliyorum. Wee. Wee. And we. What? What is the hot? Mükemmel İngilizcemle konuşuyorum. What is the hot? Ama sondan niye geçemiyorum ben? Niye geçemiyorum arkadaşlar? Ay şu an düşeceğim diye çok korkuyorum diyecektim de düştüm. Videomuz 4 dakika olmuş. Vay canına, çok fazla. <laughs> Oh, geçtim. Şimdi buradan yine büyümemiz gerek. Ay, üstten geçebilirim diye düşünmüştüm. Büyü. <laughs> Ay kusura bakmayın, bir ara gülesim. Ay. Burası niye bu kadar küçük? Ben niye bu kadar tatlıyım? Arkadaşlar bir dakika. Benim tatlışlığım şaka mı? Çok tatlıyım ben. <laughs> Neyse. Durun bir hemen büyüdüm, tamam. Şu lazerlere değmezsek. Ardından şu gökkuşağı bloklarının üstünden geçersek. Tekrar şöyle şuradan da geçelim. En sevdiğim eşyanın üstüne basarsak. Hop hop. Şuradan da hile yaparak geçecektim. Durun. Durun be. Büyüyerek geçemiyor muyuz üstü? <clears throat> Aa, direkt ölüyormuşuz ya. Ay.
Serimi cenemi. Hop. Ay. Durun ya, Allah Allah. Kızım sen deli misin ya? Benim taklidimi yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir de benimle aynı karakteri almış. Sen beni asla geçemezsin bir kere. Hadi kız bul bakayım. Hadi bul. Aa. Uy. <laughs> Uy. <laughs> Ay. Ne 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 ne. <clears throat> Neyse. Tamam, buradan zaten gitmeye daha gerek yok. Tamam, geçtim. Şimdi mölerin samanlarına basacağız. Ay. Ay, acaba atın şeyine bassam. Bir dakika lan. Yere basınca bir şey olmuyormuş ki. Şimdi yere düşüyoruz. Ay. Boyumu büyütmeyi unutuyorum hep. Ana ne ara. Ay 7 dakika oldu be. Arkadaşlar bu arada 10 dakikaya yakın videoyu bitireceğim. Çünkü depolamaması. 1 artı 1 2. 10 çarpı 10 100. 0 artı 0 0. 50 eksi 50 50 lan 50 <laughs> geçiyordum. 1 çarpı 1 0. Hayır 1. Matematiğim o kadar da kötü değil. Ay. Çok mükemmel bir zekaya sahibim arkadaşlar. Use beni up. Na, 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 na. Ay burada şey var ya şey. Adını söyleyemediğim şey var neyse. Oy. Takıldım. Hemen küçülelim. Geç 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 geç. Oy bir dakika lan. Ben az önce nereden çıktım? Neyse. Hop. Burada kusura bakmayın. <laughs> Bazenleri saçma sesler çıkıyor. Maalesef. Ağız alışkanlığı. Drift. Benim max drift atma seviyesi işte. Ay. Ay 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 ay. Düşüyordum be, yavaş ayol. Hop. Hop. 8 dakika olmuş. Aa, orada bir kız var. Seni geçeceğim. Ya, üf. Kırmızıya dokunma diyor. İyi tamam, ben de dokunmam. Ay. Öf ya. Ama bir dakika ya. Ben kırmızıya dokunmadım ki. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Ya bu kırmızı değil ki. Bakın bu kırmızı değil. Ama dokununca ölüyoruz. Niye acaba?
Tamam, videoyu bitirmeme çok az kaldı. Daha hızlı geçmeye çalışayım şöyle. Tamam arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Şuraya da birazcık hızlı gelebilirsem. Evet arkadaşlar, burada şey, bir dakika şunu döndüreyim. Tüh ya. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü gördüğünüz gibi 10 dakikaya yaklaşıyor video şu anda. Part 2'sini atacağım zaten. Goodbye. Bir dakika lan, kapatamadım. Goodbye.